Dostlar herkese selamlar, sevgiler. Bugün yeniden Limercoin projesinde olacağız. Sizlere kanalımda daha önce bu seriyle ilgili videolar çektim. Eğer projeyi hiç duymadıysanız mutlaka bakın şurada liste kısmında dört tane videomuz var arkadaşlar. Bu dört videoyu sırasıyla izlerseniz sizlere faydası olacaktır. Hem yatırımlı hem yatırımsız bir şekilde e, güzel cihazlar alarak burada kriptolar kazanabiliyorsunuz ve bu kriptoları çekebiliyorsunuz. Bir seneden fazladır sistem aktif. Çok benzeri bir site on senenin üstündedir çalışıyor. Bu projede çok uzun senelerce e, devam etme potansiyeli var arkadaşlar ve bizler de elimizden geldiğince kendi hesaplarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi detaylara çok girmeyeceğim. Dediğim gibi orada bakabilirsiniz videolarıma. Bugün sizlere göstermek istediğim, bakın yeni bir etkinlik başladı. Her ay bir defa kesin, bazen iki defa bu tarz etkinlikler geliyor ve şu an yedi günlük bir etkinlik on yedi yirmi üç Nisan arasında. Burada üç tane cihaz geliyor arkadaşlar. Özel cihazlar. Bakın tasarımları da çok farklı ve bunlar çok daha ucuza ve yüksek güç kazandırıyor sizlere. Yani etkinlikten cihaz almak çok önemli. Bakın normal sattığı cihazlar, yani her zaman satışta olanlar çok pahalı. yüz on beş L M T, kırk beş bin güç. Burada bakın en yüksek doksan beş bin gücü altmış sekiz L M T arkadaşlar. Hem L M T miktarı yarı yarıya neredeyse daha ucuz, hem de gücü iki katı kadar daha fazla. Yani dört kat kadar bir avantaj var gibi duruyor. Şimdi bendeki cihazları sizlere göstereyim. Bakın şu çok özel bir etkinlikti, pahalıydı fiyatı da yüz elli bin güç verdi ama sonraki bütün özel cihazlarımın güçleri seksen bin, yetmiş bin, altmış bin seviyelerinde devam ediyor. Bunlar tabii en güçlü olanlar. Bakın bu gelen etkinlik, zaten her etkinlik biraz daha üstüne koyuyor. doksan beş bin güç ve altmış sekiz L M T gerçekten çok ideal. Burada daha ufak yatırımlar için kırk sekiz bin güçlük ve yirmi dört bin güçlük de cihazlar eklemişler arkadaşlar. Birçok dostumuz soruyor bu projeyi. Ben de özellikle yatırım yapmayı düşünürseniz buradaki etkinlikler gelince yapın demiştim ve şu an o etkinliklerden bir tanesi başladı. Çikolata, yumurta ve e, mining power demiş. Madencilik gücü gibi. E, çikolata, yumurta ve madencilik gücü e, muhteşem üçlü gibi bir şey yazmışlar arkadaşlar. Böyle bir motto kullanmışlar. Yani çikolata, yumurta karışımı bir şey olmuş.
Çok özel cihazlar. Buradaki benim cihazlarımın hepsi etkinlikten arkadaşlar. Bakın şurada yatan bir karakter var. İşte burada bal kabağı özel cihazlardan. İşte buralarda bakın Ethereum görünümlü, işte farklı Spider-Man etkinliği vardı. Bunlar burç gibi. Yani her etkinlik farklı geliyor ve bir daha o cihazlardan gelmiyor arkadaşlar. Belki çok ileriki tarihlerde yeniden yenilerler mi ama bu zamana kadar çıkan bütün etkinliklerdeki bakın burada piramitler vardı. E, dünya harikaları gibi onlardan almıştım. Yani bunlardan bir daha görmüyorsunuz. Bu etkinlikte gelen cihazlar özel cihazlar oluyor. O yüzden sizlere böyle bir duyuru amaçlı tanıtmak istedim. Buradaki görevleri bugün yapmadım henüz. Bakın oyunları oynayacağım. Sizlere oyunlarla ilgili stratejiler söylemiştim. Her gün bunları seviye otuza çıkartıp bu görevleri yapmak gerekiyor. Bu cihazları almak gerekiyor. Tabii yatırım yaparsanız oyun oynama gibi bir şeyiniz yok. Bir şartı yok arkadaşlar ama hiç yatırımsız hesap geliştirmek istiyorsanız mutlaka oynamanız lazım. Ben hem yatırım yapıyorum hem oyun oynayıp ekstradan bu cihazları da çıkartmaya çalışıyorum. Buradaki L M G'lerde de bakın şurada da özel cihazlar alabiliyorsunuz. Bu parayla değil, bu oyundan kazandığınız tokenlarla alabileceğiniz cihazlar arkadaşlar. Hatta bakın şu ufaktan alma şansım var şu an. Param yetiyor ama gücü fazla değil. O yüzden şu en yükseğe doğru e, kendimi geliştirmeye çalışacağım ve ondan almak istiyorum. Sizler de e, paranıza göre burada diğerlerinden de alıp hesabınızı geliştirebilirsiniz dediğim gibi. E, etkinlik başladı. Tam yedi gün boyunca sürecek ama altı gün kaldı arkadaşlar. altı küsür gün. E, bunu isteyen değerlendirebilir. Eğer projeyi bilmiyorsanız Telegram grubumuza gelin. Bakın ücretsizdir. Sadece bir onay istiyorum sizlerden. Yani bir onay mekanizması işletiyorum. Siz başvuruda bulunuyorsunuz. Videoların altına hocam istek attım yazarsanız, kullanıcı adınızı yazarsanız, bir arkadaşım son videoya yazmış, sizi kabul ederim. Yoksa çok fake hesaplar geliyor. O yüzden e, gruba alım yapmıyorum. E, bunun da bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni projelerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.